Gelecek, inovasyon ve otonom sürüş. Tesla, Perşembe günün gerçekleştirdiği We Robot etkinliğiyle herkesi şaşırtmayı başardı. Belli eleştirmenler tarafından güçlü eleştirilere maruz kalsalar bile, etkinliğe katılanların söylediği gibi sanki gelecek ayaklarıma gelmişti sözleri inkar edilemez. Bu sıradan bir tanıtım etkinliği değildi. Etkinliğin yapıldığı yerden seçilen konseptlere kadar güçlü bir deneyim yaşatmışlardı. Aynı zamanda gözünüzden kaçmış olabilecek detaylar ve göndermelerden de oluşuyordu. Bugün tüm detayları konuşacağız. Tesla'nın bu etkinlikteki amacı şüphesiz ki insanlara geleceğin atmosferini yaşatmaktı. Bunun için seçilecek en iyi yer California Burbank'te bulunan Warner Bros. Stüdyolarıydı. Hepimizin bildiği çoğu film işte tam burada çekilmişti. Eğer bir gelecek hayal ettirmek istiyorsanız, geleceğin atmosferini oluşturan bu mekanlarda etkinliği gerçekleştirmeniz sizin için bir artı olacaktır. Etkinliğe geldiğimizde Elon Musk bir sinemadan çıkıyor. Girişte ise şimdi sinemalarda We Robot yazıyor. Salonun dış yapısı hepimizin alışık olduğu bir şekilde. Elon Musk da yanında bir astronot ile bu salondan çıkıyor. Hemen çıktıkları sırada gözümüze bir afiş ilişiyor. My Neighborhood Optimus. Bu ise benzer isimli bir animeye gönderme. Musk sinemadan ayrılırken kapının önünde bir araç onu bekliyor. Kapılar geleceğin çekiciliği ile açılıyor ve fark ettiyseniz arabanın herhangi bir direksiyonu yok. Pek gözükmese de aracın pedalları da yok. Bu etkinliğin ilk yıldızıydı ve ismi ise Robotaxi'ydi. Elon Musk ise buna Cybercab demeyi daha çok seviyor. Musk, burada filmlerden aşina olduğumuz sokaklarda aracıyla geziyor. Elon'un tam otonom aracı onu sahneye bırakıyor. Etkinlik ise böylece başlıyor. O konuşurken yirmiden fazla sayıda Cybercab ve başka araçlarda kendi kendine konumlanıyor. Etkinlikte bu film gibi olan gerçekliğe bir göndermeyle başlıyor. Musk ise bu sırada şöyle diyor. Filmlerin çoğunlukla kıyamet sonrası bir senaryosu var. Görünüşte havalı olsa da bu geleceği kimse yaşamak istemez. Benim hayalim ise herkesin yaşamak için can attığı bir gelecek. Musk, bunun için ilk örnek olarak insanların saatlerce trafikte takılı kalmalarını örnek veriyor. Ona göre bu deneyim fazlasıyla can sıkıcı. Bu yüzden saatleri trafikte harcarken otonom sürüş ile sürücüyü daha az yormayı amaçlıyor. Sözlerini ise dilerseniz kafanızı koyup uyuyabilir ve vardığınızda uyanabilirsiniz. İlk aşamada trafik problemini tamamen çözemesek de bu problemi çözebiliriz diyerek devam ettiriyor. Elon Musk gelecek vizyonuna şunu amaçlıyor aslında. Bir otomobil almak zordur ama amacı bir noktadan diğerine ulaşmaktır. Haftada yüz seksen altı saat var. Biz haftada ortalama bir aracı on saat kadar kullanırız. Böyle olsa da otomobil çoğunlukla boşta kalıyor. Eğer otonom araçlar yaygınlaşırsa kullanım oranı on katına kadar çıkabilir.
Herkesin alabileceği kadar düşük maliyetteki bu araçları dilerseniz daha sık kullanırsınız, dilerseniz aracınızı Uber gibi uygulamalar ile kiralayarak kişisel gelir kazanabilirsiniz. Aynı zamanda güvenli sürüş ile de kaza riskini azaltabilirsiniz. Yine de bence unutulmaması gereken şey bu aracın kaza riskinin yüzde bir olması. O yüzde birin içerisinde aileler ve arkadaşlar da var. Yine de kaza riski azalabilir. Üstelik Musk, aracın fiyatının otuz bin doların altında olacağını iddia ediyor. Yine de bunların hepsi geleceğin planlarından. Tesla'nın normalde denetimsiz otonom sürüş olarak tanımladığı F S D özelliği ise gelecek yıl Texas ve Kaliforniya'da bulunan tüm Tesla araçlarında aktif olacak. Bu olursa belki direksiyon başında uyuyan ya da bir şeyler izleyen insanlar görme ihtimalimiz artacak. Türkiye'de ise bir süre daha bunu göremeyebiliriz. Ve hatta altyapımızın aşırı iyi olmaması da bu süreyi fazlasıyla uzatabilir. Yine de büyük bir adım olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bir de ek olarak bu araçlar için kablosuz şarj sistemleri tanıtıldı. Planlanan ve benim de çok hoşuma giden bir diğer özellik de otomatik temizleme robotu. Bunların hepsi gerçekten insan hayatını değiştirebilir ve şehirleri daha düzenli hale getirebilir. Musk, istediğimiz dünya diyerek de bazı dijital tasarımları paylaştı. Musk, bunlardan bahsederken sahneye doğru çok ilginç bir şey yaklaştı. Elon sözüne, peki bu gelecekte büyük bir araca ihtiyacınız olursa ne olacak? Diyor. Ve işte gecenin yeni yıldızı Robovan. Bu bir konsept olsa da Musk, biz bunu üreteceğiz diyor. Sözlerine devam ediyor. Yolda yürürken yanınıza bunun yaklaştığını hayal edin. Sizce de çok etkileyici olmaz mı? Gelecek, gelecek gibi olmalı. Musk bunu söylerken şu anda olan otomobil görünümünü değiştirmek istediğinden de bahsediyor. Aynı zamanda bir futbol takımını taşımak istediğinizde maliyeti düşürmek için başvurabileceğiniz bir alternatif olarak karşımıza çıkıyor. Sizce de bu araç Art Deco trenlerin benzemiyor mu? Genellikle bin dokuz yüz yirmi yıllarında gördüğümüz bu trenler o zamanın stilini geleceğe uyarlıyor. Sıra ise gecenin asıl yıldızına geliyor. Kendisine göre bir aracın yapılışı ve tasarımları bir robota da uyarlanabilir. Bu sırada Optimus robotlar sıra halinde sahneye çıkıyor. Sonra ise insanların içine karışmaya başlıyorlar. Herkesin alabilmesi için ucuz yapacaklarını da ekliyorlar. Herkesin bir arkadaşı, bir bebek bakıcı veya asistanı olabilir. Fiyatı ise bir otomobilden daha ucuza, yirmi ile otuz bin dolar arasında olabilir. Diyerek sözlerine devam ediyor. Bu sırada da Optimuslar insanların arasında geziniyor. Barda içecek hazırlıyorlardı ve Elon Musk, onlara lütfen nazik olun, o zaman parti başlasın, diyerek sözlerini noktaladı. Buradan sonra insanlar Cybercab'lere binerek ismiyle mesaj veren Westworld etkinliğine katıldı.
İnsanlar robotların hazırladığı içecekleri içtiler ve onlarla selfie çektiler. Geleceği simgeleyen bu etkinlik bu yüzden en doğru yerde yapılmıştı. Yine de bu gelecek ne zaman gelecekti ve bu geleceği gerçekten istiyor muyduk gibi sorular da çok önemli. Cybercab üretimine en geç iki bin yirmi yedi yılında başlanacak. Robovan üretimine ise on yıl içerisinde başlayabileceklerini söylediler. Bu gelecek, uygun altyapıya sahip ülkelerde yirmi yılda gerçekleşebilir. Uygun altyapı çok önemli. Eğer bu ülkeler bu gücü ellerine alırsa gelişmekte olan veya gelişmemiş ülkelerin arasındaki uçurum asla kapanmaz. Siz yorulup alın teri dökerken bu ülkelerdeki insanlar yorulmadan on ila yirmi kat daha fazla iş yapabilecek. Üstelik bu sanayi devriminden daha sert olacak çünkü bunları üretmek o kadar da maliyetli olmayacak. Bu durumda bir an önce silkelenmeliyiz. Şu an kaybediyorsak gelecekte kaybetmemeliyiz. Azimle ve kararla yapamayacağımız şey yok. Kendi sınırlarımızı kendimiz belirliyoruz. Evet, durum işte böyle. Peki siz gelecekte neler olacağını düşünüyorsunuz? Bu güç oyununda sizin de yeriniz olabilir mi? Gelecek videoda görüşmek üzere.